Lazım. O zaman şöyle yapalım istiyorum ben. Doktorumuzu biraz dinlendirelim. Hemen şimdi birazcık da sıkılmış da olabilir.
Estağfurullah.
Timur Bey'e, sanatçımıza bir dönelim.
Tabii memnuniyetle, memnuniyetle.
Sizden müsaade alalım hemen. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sağ olun.
Evet, Timur Taştekin bizlerle birlikte. Şöyle bir kendinizi tanıtın bize, bir tanıyalım. Ve özellikle de arkamda benim bir resim var. Bunu da biraz sonra arkadaşımızdan da rica ederiz. Daha görünebilir şekilde ekrana alır. Bu Timur Bey'in kendi yaptığı bir resim ve özellikle de bu bir sarayın içinde yapılmış bir resim anladığım kadarıyla. Galiba sarayın camisi gibi ve sarayın içinde ve burada da bizim daha önceden seyrettiğimiz Muhteşem Yüzyıl filminde yine Meryem oyuncunun canlandırdığı bizim de çok sevdiğimiz bir şekilde de o dönemde gerçekten Kanuni'nin eşi olan ve çok da güzel olduğunu biliriz ve söyleriz.
Saray içi.
Onun kendine has bir odanın içinde bir resmi, başında da bir ki hanım daha var. O halayık dediğimiz bir oda hizmetçisi gibi mi, yoksa o da saraydan bir başka kadın mı?
Sarayda hizmetçisi.
Hizmetçisi.
Evet.
Tamam. O zaman şimdi ilk önce biz sizi tanıyalım. Nerede doğdunuz, mesleğe ne zaman başladınız, özellikle resim yapmaya ne zaman başladınız ve oda içi resmi dediğimiz özellikle Hollanda'da çok sevilen resme ne zaman bu yöne doğru kaydınız?
Oryantal tarzda, evet. Ben 1945 Çıldır'ın Akçil köyünde doğdum.
Hı hı.
Resme çok küçük yaşta başladım.
Çıldır hangi ilimize? Ardahan.
Ardahan Çıldır, evet, evet Çıldır, orada başladım.
Evet.
Ben resme bilmeyerek başladım.
Yani okuldaki öğretmen yok değil.
Hayır, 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 hiç resme bilmeyerek başladım.
Hı hı.
Şöyle çünkü bizim köy
Şimdi biz yavaş yavaş arkadaşımızdan rica edelim, bu resimleri bize yakından gösterebilir. Ben yer değiştireyim mi yoksa buradan gösterebilecek?
güzel.
Tamam, güzel. Evet.
Gelen misafirlere resim yaptırıyordum. Köyde resim yok ki. Bana bir yüz çizer misiniz? 2-3 yaşında. Bana bir insan çizer misiniz? Her misafire bir resim çizdiriyordum ve onları iyi hatırlıyorum yani yaptırdığımı. 3 yaşında bir insan yüzü çizdim tam profilden. Hala hatırlıyorum o çizdiğim resmi. O kadar bir çığlık attım ki bu dünyada yaptım.
Yaptım ben.
Hayır, dünyada birine benziyor. Götürüp de bulup versem bunu. Yani öyle bir motiv oldum ki yani bir insan bu, bir insanı götürüp bulup versem bu, bir resim. Sonra ilkokula başladım. İlkokul, köyde ilkokulda bütün sınıflar aynı Sınıfa toplanıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Abim 4. sınıfta, ben 1. sınıf.
Burada ekranda şimdi sizin bir resminizi görüyoruz.
Filmimizi görüyoruz.
Bir halı, halının bütün dokuları çok ince bir şekilde resme işlenmiş diyebiliriz.
Evet.
Nakış gibi. Arkada bir perde var galiba, bir ipek bir perde. Onun da kıvrımları çok güzel gölgelerle bize anlatılmış, böyle bir şekilde büklümleri diyelim. Arkada da bir yazı var.
Hat var.
Yine o bir eski Türkçe yazılmış bir yazı. O da çok canlı, sanki uzanıp oradan halıyı çekip alacağız kadar da canlı. Evet, dinliyoruz biz yine sizi.
Bak, o halı canlıyı bir anlatayım da ben şimdi İstanbul Üniversitesi'nden emekliyim. Orada resim yapıyordum Enes kampında. Bir halılı resim. Bir profesör geldi. Tıp fakültesinden bir profesör. Sırtıma dokundu. Beyefendi dedi, siz halının üzerine mi resim yapıyorsunuz? Şimdi yaptığım resim halı zannediyor. <laughs> Çok hoşuma gitmişti. Onu bir sergiye koydum. Bir ressam geldi. Uzun uzun o resmi izliyor. Durumu anlattım. Dedim ki ya bir hoca bana böyle dedi, yani sen halının üzerine mi resim yapıyorsunuz diye. Ressam bana dedi ki ya ben de öyle bildim ki kolaj yapmışsın halıdan. O da <laughs>
Evet, kolaj gibi zannettim. <laughs>
öyle bir canlı dediğinizde oradan hatırladım. Evet. Şimdi ilkokulda resme şöyle bir şey, evet, evet.
Şimdi bir başka resme de bakıyoruz. Bir yandan da bakalım. Burada galiba bir tane ayva nar.
Ayva ve halı.
Ayva ve halı.
Halı, evet.
Burada da yine halının bütün ince desenleri ve renkleri çok güzel bir şekilde.
Ve gerçekmiş gibiymiş gibi.
Sanki gerçekten ben o kadar canlı görüyorum ki şöyle uzanıp halıyı oradan çekip o düzelteyim gibi böyle bir şekilde. Renk uyumları çok güzel, renklerin kombinasyonları çok güzel. Yani burada da yine bir yazı var.